Herkese merhaba arkadaşlar. Test 105'in çözümlerini yapıyoruz. Derinliği sabit bir dalga leğeninde oluşturulan X atmasının doğrusal engelden yansıması sağlanıyor. Buna göre K, L, M, N ve P atmaların hangisi yansıyan atmadır demiş. Tek yapacağımız şey bunu arkadaşlar takip etmek. Bakın sadece ucunu takip ediyoruz. Buradan yansıtıyoruz. Bakın devam. Orta noktasını aldım. Hangisinin orta noktasına geldi? P'ye geldi. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Edirne olur. Geçiyorum bir diğer soruya. Su derinliği sabit dalga leğenindeki dalga boyu 6 cm olan doğrusal dalgalara frekansı 4 saniye üzeri eksi 1 olan bir stroboskopun arkasından bakıldığında dalgalar duruyor görünür. Stroboskopun yarık sayısı 8 olduğuna göre hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Hangileri doğrudur? Bakın dalga boyu 6 cm olan doğrusal dalgalara 4 saniye üzeri eksi 1 olan frekans kullanıyorum. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bakın kaç yarık sayısı? 8. Şimdi stroboskopun frekansı nedir demiş arkadaşlar? Yarık frekansı 32'dir demiş. Şimdi yarık frekansı nedir? N çarpı F stroboskoptur yarık frekansı. O zaman yarık sayısı 8. Stroboskopun frekansı 4. O zaman yarık frekansı 32 saniye üzeri eksi 1'dir. Bu doğru. Dalgaların frekansı 24'tür demiş arkadaşlar. Şimdi yarık frekansı dalgalar duruyor görünürse direkt dalgaların frekansıdır. O zaman bu yanlış. Dalgaların hızı 24'tür demiş arkadaşlar. Dalgaların hızı. Şimdi biz dalgaların frekansı aslında yarık frekansı neydi? Dalgaların frekansıydı. 32. Şimdi dalgaların hızı hemen bulalım. V eşit lambda çarpı F. V eşittir demiş arkadaşlar. Lambdamız kaç bizim? Dikkat ederseniz 6 çarpı F. 32. Dolayısıyla bu çarpım 24 santimetre bölü saniye getirmeyecektir bize. Dolayısıyla buradaki cevabımız ne olur arkadaşlar? Adana olacaktır. Geçiyorum bir diğer soruya. K bölgesinde oluşturulan doğrusal dalgaların L bölgesine geçtiğinde izlediği yol şekildeki gibidir. Hangileri yanlıştır diyor arkadaşlar. Hangileri yanlıştır? Şimdi bakalım. L ortamı K'dan daha derindir. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Gelen atmalar önce ne taraf geçecek? Bakın şu uç geçecek. Bu uçla bu uç aynı hizadayken daha sonra bu uçla bu uçu kıyaslarsam bu uç daha öne gelmiş. Sanki şöyle, şu şekilde. Bakın dikkat edin, şunun aldığı yol daha büyük. Şurası daha büyük olacak. Öne doğru geçmiş bu kısım. Bu ne demektir o zaman? Bu nereye geçmiş? Önce şu kısım buraya ulaşacağı için bu kısım geri kalmış arkadaşlar. Bu kısım öne geçmiş. Nerede öne geçecek? Örneğin şöyle düşünün şimdi.
Şuraya geldiğini varsayalım. Diğer kısım örneğin bakın şöyle yapalım. Şu parça karşıya geçmiş olacak ve karşıya geçtiğinde şöyle geçmiş olması lazım. Bakın bu tarafa doğru dönüyor. Bir adım daha ötelersem ben bunu şöyle olacak. Bir adım daha ötelersem şöyle olacak. En sonunda da şu hale gelmiş olacak. Bu ne demektir arkadaşlar? Bu tarafa geçen geri kalıyor demektir ki L ortamı sığ bir ortamdır. Daha derindir diyor. Yanlış arkadaşlar. K ortamındaki dalgaların dalga boyu L'den daha büyüktür demiş. K ortamındaki dalgaların dalga boyu sığ ortama geçiyor. Dolayısıyla burası derin ortam, dalga boyu büyüktür. Doğru. L ortamına geçen dalganın frekansı artmaktadır. Frekans değişmez arkadaşlar. Kaynağa bağlıdır. Bizden yanlış olanı soruyor. Burada nedir yanlış olan? 1 ve 3 Denizli'dir. Şekil 1'de gösterildiği gibi frekansı F olan bir dalga kaynağı tarafından doğrusal dalgalar üretilmiştir. Deneyde dalgalara yukarıdan bir paralel ışık demeti gönderiliyor ve alttaki ekranda aydınlık ve karanlık çizgiler görülüyor. Şekil 2'de ise sığ suda yapılan deneyde ekran üzerindeki parlak ve karanlık çizgiler ile su derinliği artırıldığında ekranda elde edilen parlak ve karanlık çizgiler görülüyor. Buna göre diyor hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bakın sığ suda aydınlık ve karanlık çizgiler, buradaki aydınlık çizgiler dalga tepeleri aslında. Oldu mu arkadaşlar? Aydınlık çizgiler dalga tepeleri. Şurada gördük. Yukarıdan ışık gönderirseniz çünkü dalga tepeleri ışığı odaklayacaktır mercek gibi davranarak. Buradaki mantık bu arkadaşlar. Bu şekilde düşünün. O zaman sığ suda bu, derin suda bu, derin suda dalga boyu ne yapmış mesela? Büyümüş arkadaşlar. Şekil 2'de derin sudaki dalga periyodu 1 bölü F'tir. Şimdi bakıyorum frekansla ilgili. Bakın frekansı F olan bir dalga kaynağı ise o zaman periyot tabii ki de 1 bölü F'tir. Her iki durum için hatta. Derin suda dalgaların hız büyüklüğü sığ sudakine göre fazladır. Tabii yani derin suda ortamın derinliği arttıkça hız artar. Dolayısıyla sığ suda ise nedir? Hız daha küçüktür. Dolayısıyla bu doğru bir ifadedir. Derin suda dalgaların hız büyüklüğü sığ sudakine göre fazladır. Buradan o sonuca ulaşırız. Şekil 1'de sığ suda derinlik değiştirilmeden kaynağın frekansı artırılırsa komşu parlak çizgiler arasındaki mesafe artar. Frekans artarsa arkadaşlar, frekans artarsa dalga boyu küçülür. O zaman komşu parlak çizgiler arasındaki mesafe artmaz, tam tersi azalır. O halde buradaki cevabım nedir benim arkadaşlar? 1 ve 2 olacaktır. Derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğeninde oluşturulan dairesel dalgaların leğenin X bölgesinde bulunan engelden yansıdıktan sonraki ilk yayılma durumu gösterilmiştir. Buna göre bu X bölgesindeki engel nasıl olabilir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Doğrusal bir engel olabilir mi? Olabilir. Yani noktasal kaynaktan çıkan dairesel dalgalar doğrusal engelden yayıldığında, yayılırken daha doğrusu sanki bunun doğrusal engele göre simetriğinde bir nokta var. Doğrudan çıkan dairesel dalgalarmış gibi yayılabiliyorlardı.
Bu olabilir. 2 olamaz. Niye olamaz? İlk yayılma durumu 2 olamaz. Çünkü ilk önce dairesel dalgalar bundan yansıdıktan sonra odaklanması gerekiyor. Odaklandıktan sonra ayrılması gerekiyor. Halbuki ilk yayılma durumu diyor. Yani engelden yansır yansımaz ki durumu soruyor. O zaman bu yanlıştır. Çukur, tümsek engel olabilir mi? Evet, tümsek engelde de aynı şekilde geldiğinde mutlaka zaten böyle dalgalar dairesel yayılacaklardır. Yani şurada görüldüğü gibi bunun başka zaten alternatifi yoktur. O zaman buradaki cevabımız ne olur bizim? 1 ve 3 olacaktır. Şekildeki sabit derinlikteki bir dalga leğeninde doğrusal bir kaynak tarafından üretilen doğrusal dalgaların sabit kalınlıklı cam plakayla sığlaştırılmış bölgeden geçerek nasıl kırıldığı görülüyor. Buna göre K bölgesinin görünümü hangisi gibidir diye sormuş arkadaşlar. K bölgesinin görünümü. Şimdi bakalım. Şuradan nereye geçiyor şimdi? Derin taraftan sığ'a geçiyor. Şurası sığlaştırılmış. O halde sığlaştırılmış ise şuna paralel olarak çizgileri çekeriz buradan bakın. Şu şekilde burada şöyle. Şuna paralel geliyorlar. Dikkat edin şöyle. Burası sığ. Şimdi buradan nereye geçiyor? Tekrardan derine geçiyor. Şunun gibi. Buradan nereye geçiyor? Derine geçiyor. Şunun gibi bir şey olması lazım. Bakıyorum arkadaşlar hangisi gibi diye. Ve B şıkkı gibi olmak zorundadır cevabımız arkadaşlar. Geçiyorum soruyu. Eşit aralıklarla su damlatan bir musluk altında bulunan sabit derinlikli su dolu kovada dalgalar oluştururken musluğun vanası biraz daha açılarak dalgaların daha sık düşmesi sağlanıyor. Kesinlikle doğrudur soruyor. Periyodu azalmıştır. Tabii frekans artarsa periyot azalır, doğru. Hız değişmemiştir. Sabit derinlikli arkadaşlar hız değişmemiştir. Dalga boyu artmıştır. Hız değişmiyorsa dalga boyu da değişmez. Cevabımız ne olur arkadaşlar burada? Adana olur. Geçiyorum bir diğer soruya. Bir dalga leğeninde X kaynağı tarafından oluşturulan doğrusal dalgaların leğende ok yönünde ilerlemesi görülmektedir. Yargılarından hangileri doğru olabilir demiş. Leğende ok yönünde ilerleyince su derinliği azalmaktadır diyor arkadaşlar. Evet, dalga boyu küçülüyor. Su derinliği azalmakta olabilir. Dalgaların hızı KL kenarına doğru azalmaktadır demiş arkadaşlar. Dalgaların hızı KL kenarına doğru azalmakta olabilir. Çünkü dalga boyu azalmakta olabilir. Azalıyorsa eğer, yani hani buradan buraya doğru sığlaşıyorsa hızı da KL kenarına doğru azalıyor olabilir. Frekansı artmaktadır diyor arkadaşlar. Burada dikkat edin. Frekansı burada görünüme bakarsanız azalıyor. Dikkat edin burada. Frekans ne yapıyor burada? Azalıyor. Niye? Çünkü ilk çıkan dalgalar bunlar, son çıkan dalgalar bunlar ve dalga boyu giderek ne yapmış arkadaşlar? Bakın burada ilk son çıkan dalgalarda bakın ilk çıkan dalga, son çıkan dalga ve son çıkan dalgaya doğru dalga boyumuz ne yapıyor arkadaşlar? Bizim azalıyor. Artıyor. Dolayısıyla frekansımız ne yapıyor? Azalıyor. Bu yanlış.
K ve L köşelerindeki ayakların altına özdeş takozlar vardır demiş. Ayakların altında. O zaman burayı yükseltir, sığlaştırır, burası derinleşir. Bu da olabilir. Sizden ne istiyor burada arkadaşlar? 8. soru için olabilir istiyor. 1, 2 ve 4 ne yapabilir arkadaşlar? Olabilir deriz.